Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, League of Legends'taki e, bir nokta e, bilmem kaç on dokuzuncu sürüm olması lazım. Ondaki veren bu hatayı e, çözümünü göstereceğim size. You are trying to open the League of Legends sorunu. E, arkadaşlar ben bu sorunu şöyle hallettim. E, öncelikle Steam'inizin olması gerekiyor. Steam'i nereden indirebilirsiniz? Hemen onu göstereyim. Ee, Google'a eğer Steam <laughs> yazarsanız en kolay yönden indireceksiniz zaten. Welcome to Steam'e tıklayacaksınız. Buradan Steam'i yükleyin diyeceksiniz. Install Steam Now dedikten sonra bir buçuk megabayt e, bir şey inecek bu. E, daha sonra bunu kuracaksınız. İleri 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 diyerek çok basit. Arkadaşlar daha sonra kütüphanemize giriyoruz. Oyunlarımız burada gördüğünüz gibi. Ee, iş arkadaşlar şimdi buraya bizim oyun yüklememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? <clears throat> ee, buradan arkadaşlar oyunlar diyeceksiniz. Daha sonra Steam harici bir oyun kütüphanesine ekle diyeceksiniz. Daha sonra burada sizin bütün programlarınız ve oyunlarınız zaten çıkacak arkadaşlar. Ardından Ee, buradan her şey büyüklensin. Ardından buradan League of Legends'ı bulacaksınız arkadaşlar. Bulalım, ben bulayım. Zaten ben eklediğim için buraya, o yüzden burada çıkmayacak. Ee, hemen başka bir şey ekleyerek nasıl ekleyeceğinizi göstereyim. Arkadaşlar bunu League of Legends olarak e, sayın, varsayın. Daha sonra seçilen programlara ekle diyeceksiniz. Ee, ben War Thunder indim, e, eklemiştim. Gördüğünüz gibi buraya çıktı. Aynı şekilde League of Legends da buraya çıkacak. Ardından buradan oyna diyeceksiniz. Ee, arkadaşlar şimdi siz diyebilirsiniz başka bir konumdan falan. Bakın bunun konumu C League of Legends e, LOL Launcher. Benim şu ana girdiğim şey ise e, arkadaşlar o da aynı şey. Zaten şöyle göstersem yine olur. Burada benim League of Legends'ım yok. Hatta Riot Games yazayım. Yok gördüğünüz gibi. Bu, bu da yok. Yok gördüğünüz gibi burada herhangi bir e, LoL'e ait dosya bile yok. Gördüğünüz gibi buradan açıldı sorunsuz bir şekilde. Dosya konumu da burası arkadaşlar. Riot Games, League of Legends, LoL Launcher arkadaşlar. İsterseniz buradan girmeyi deneyelim. Aynı onun girdiği gibi. Ee, Yine girdi arkadaşlar. Çünkü e, sorunumuzu artık hallettik. O yüzden siz de böyle sorununuzu halledebilirsiniz.